Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. İkinci bölümünü çekiyoruz. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Bekleyin. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi oynaya geçiyoruz. Bu arada Hello Neighbor istiyorsunuz. İstiyor musunuz? Yorumlara yazın. Belki oynarız. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Sesi kıstım çünkü benim sesim gelmiyor arkadaşlar. Öbür videomda baktım sesim gelmiyor. Adam önceki videoda öbür biri ama kendi kalesine gol attı. Ama ben attım golü. Ama siz anladınız ne demek istediğimi. Dalga geçiyoruz diye hayırdır? Kendi kalesine gol attı. Gördün mü? İşte böyle yaparlar seni. Gol! Gördün mü? 7-0 yaptım. Ya bir de gol yemeyelim ya. Ve gol! 8-2 yaptım. Ve gol! 9-2. Bu arada karakterimi bilmeyenler varsa ben kahverengi şapkalı olan benim. Ve gol ya. 12 tane gol attım. Hayatta geçemezsin beni. Gördün mü? Gördün mü işte? İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. 4 tane daha maç yapacağız.
3 dakika oldu video. Oo, yine ben kazanırım. Öbür videomda çünkü nasıl gol atarım ben? İşte bu! Gördün mü? Ateşli şut. Golü kes. Gol. Gördün mü ha? İçine girmeyelim ya. Heyecan yaptım. Niye yavaş vurdum ya? Gol! İnternet gitti. O yüzden o görmedi, ben de golümü attım işte. Bak gol atma lan artık. Gördün mü? Yanlışlıkla niye buzdardım ki? Aha görünmez. Aha! Görünmez top. 6-6 yaptık, şaka gibi. Bu maç berabere bitti. Ama nasıl geri döndüm gördünüz mü? Taraf ya niye beraber kaldım diye taraftar gidiyor. Ben bunu anlamadım abi. Ben sadece beraber kaldık. Bunun neresi kötü Allah aşkına? İşte kardeşlik budur. Lan yenerim, bu ne lan? Niye ezik ve ezik adamlar geliyor bana, anlamadım ben. Ya minnacık boyu var, beni mi yenecek ya? Minnacık boyu var zaten. Ben daha iyiyim ondan, bakın arkadaşlar. Lan o topu nasıl durdurdu lan? Ana! Güzel tutuyor. Böyle bir şey olmaz ama. Süper güç kullanmama artık gerek yok. Çünkü adamın boyu kısa zaten.
Şuna bak ya, adam oynamayı bilmiyor, gelmiş oynuyor ya. Videonun video bozuldu ya. Bak. Bir tane gol yemiş olabiliriz ama. Gol. 4-1 yap. Taraftarlarımız seviniyor. Oy. Arkadaşlar kanala abone olun, videoyu beğenin, aşağıya like atın. Lan ne diyorum lan ben? Zaten beğenin like atın demek. Arkadaşlar kafam karışıyor böyle. Kusura bakmayın. Ya niye oyuncuların internet kötü? Mesela benim internetim iyi. Niye lan, niye böyle bir şey olmaz ya? Rakiplerin çok kötü interneti var ha. Lan hadi internetin gelsin artık lan. Maç bozuldu, maç. Heh. Buradan karşında abin var. Velet. Arkadaşlar yeşilli olan benim. 8-2 yaptık, hadi bakalım. Ezici bir skor. Ve kazandık. Bir tane daha maç alacağız. Bu karakter çok iyi arkadaşlar. Benim karakteri alın bak. Paralı ama pişman olmazsınız ya. Benden güçlü ya. Fenerbahçeli. Güçlü olsa bile golümüzü atarız aga. Olur. Gol. Golüm efsaneydi. Oy, füzeyi tuttum. Füzeyi tuttum. Füzeyi tuttum. O da füze bastı ama ben füzeyi tuttum. Füze tuttum. Lan niye yaptım bunu? Tuşları ben ayarladım arkadaşlar. Lan bu internete ne oldu böyle? Kaybedersek de kaybederiz. Ya. Aa, ben de onu yaptım.
Lan. Nasıl çevirdik ama? Oy, taraftarlarımız çıldırdı arkadaşlar. Taraftarlarımız çoğalıyor. Arkadaşlar açıklamaya linkini bırakacağım yani. Bırakabilirsem indirin bu oyunu size. 6-4 yap. Şu an odaklan. Oo, tuttum. Bir saniyede atamadım. Gördün mü, ben kazandım lan. İşte. Benim gücüm oğlum. Güçlüyü bir yendik lan. Aa, paket verdi bana. Oo, beyaz buz 25 tane kart topladım arkadaşlar. 150 tane daha toplamam lazım. Kumbaram dolu ama alamıyorum çünkü paralı abi. Bir tane daha maç. Sonra bir tane daha maç alacağız. Ya da ben kafama göre 2 tane, 3 tane daha maç yapabilirim. Aynen hepsi. Aa, bu da Fenerli lan. Niye herkes Fenerli abi? Gol ya. Dur lan, bu benden tanıdık geliyor. Ben bununla birinci bölümde karşılaşmadım mı? Tekrar mı yeneyim? Gel tamam. Abo. Vurma lan abine karşı. Ya. Vurma lan bana. Ya böyle olur işte. Şans değil lan, şans değil. Şans değil. Karakter güçlü, karakter. Benim karakter güçlü. Evet arkadaşlar. Şu an efsane oynuyoruz. 5-0 yaptık.
Gol yemedim ben. Son saniyelerde. Ana ilk defa gol yemedik lan. Arkadaşlar bugün hiç kaybetmedik vallahi. Kazanıyoruz sürekli. Eğer 3. bölümün gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Ve abone olun tabi. Oo, bu da Galatasaraylı. Yenerim lan. Bunu yenersem like atın. Oo, iyi oynuyor ha bak. Aha, iyi oynasa rağmen ben golümü attım abi. Lan bir iki dakika dur ben. Ya gördün mü? Minnacık ya. Niye minnacık diyor verdin? YouTube'da görüyorum adamların boyu kaleden daha büyük. Böyle zıplıyorlar ya. O seviyelerde olsam daha saracak. Şimdi sarmıyor. Ve gol 5-2 yaptı. Vurma lan bana. Ya gördün mü? Veled. Ve gol. 7-3. 8-3. Vurma lan bana. Ya niye internetin kötü anlamadım ki ben bu işi. Allah'ım ya sabır ya selamet ya. Ve gol. Ve gol. Gol. Gol atsam bile bir şey değişmiyor kardeş.
Beni yakalayamam. Ha bak gördün mü yakalamayı? Yakalayamazsın dedim sana kardeş. Kazandım yine. Bir tane daha maç atacağız. Sonra bir tane daha atacağız. Son bir maç olacak o da kesin. Yani biz iki tane daha atabiliriz yani, sıkıntı yok. Adam benden güçlüymüş lan, seviyesi 30. Rağmen yeniyoruz kardeş seni. Bende rakibin karakteri var da yani işe. Oha! Ben niye bunu attım ki şimdi? Arkadaşlar ben bundan çıkacağım. Çünkü bu sarmadı. Bu sarmadı. Bu sarmadı arkadaşlar. Son bir maç atacağım. Bu son. Yani başka yapamam. Video çok uzun olur. Yani bir tane daha çıkacağım hadi sizin için ya. Size uzun video yapayım ki doya doya izleyin arkadaşlar. Sizi seviyorum ben arkadaşlar. Abi ya arkadaş ya bu ne ya? Ya bu da niye? Bu da sarmadı. Bu ne ya? Sarmıyor abi, sarmıyor. Bu niye sarmadı ki? Bir saran maç olmadı ya. Eğer ben bunu Yenerim, yenerim. Artık yeneyim çünkü. Kırmızı. Gitti. Ben 14 tane gol attım kardeş. Lan ne oluyor lan? Oo, bu ne ya? Belki beni yakalayamazsın ve yenemezsin. Gördün mü? Yok. Tamam bu sardı ya. İleri 50 seviyeme 72 olsa daha iyi saracak. Çünkü o zaman kafam büyük olurdu. Karakterin kafası yani. Böyle sarmıyor abi ya. Arkadaşlar beni arkadaşlık listesine ekleyebilirsiniz. Sizle de maç atarız böyle. Şu an 12 tane yaptık. 12 tane gol attık. Atalım. Hadi usta. Oraya ne iyi oynuyorum he. Arkadaşlar bunlar güçsüz. Siz beni arkadaşlığa ekleyin. Belki siz güçlüsünüzdür. Sizle oynarız. Öyle daha iyi sarar. Arkadaşlar ben emek veriyorum. 20 dakika oldu video arkadaşlar. Birazdan video bitecek. Yeni kafa topu videosu gelecek, merak etmeyin. Lan az kala 20 tane gol atıyorduk ama 19 da olur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olun, videolara katın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay, görüşürüz. 20 dakika oldu video.